Merhaba arkadaşlar, Sapling Gaming kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan Mert. Yeni bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım. Hemen baştan Goblin kulübesini koyalım. Ve Valkür atalım cadıyı öldürmesi için. Cadı da öldü. Keşke silahşör atsaydım. Çünkü arkadan bir ejder geliyor. Oyunun sesi biraz fazla gibi. Herhalde o kuleyi aldık. Yo, alamadık. Bizim silahşörümüzün leveli daha yüksek. Hem arkadan kule desteği de var, alırız. Cadıyı da vur, cadıya da vurdu onlar. Ama olsun. Oraya bir oklar atayım. Çünkü iskeletler gerek yoktu ama olsun, yine de atmış oldum. Arkasından prens de atayım. Zaten herhalde cadı atmaz. Çünkü atarsa Valkür onu da öldürür. Burada bir silahşör atayım. Ejder'e karşı. Zaten Ejder de silahşöre vurmaya başladı. Rakip de bir prens attı. İskelet ordusu atayım. Tam gelirken atayım. Vurdu. Olsun, önemli değil. Cadı ve mi- minyonları atayım. Cadı da hemen öldü. Çok çabuk öldü. Kötü oldu bu. Yani kötü geldi bu sefer. Oyunun sesini birazcık daha kısayım. Herhalde yenildik bu maçta da. Bırakayım, zaten yenildik. Yani geri dön dönmez.
Tamam, iyi oyun düzeli zaten. Şimdi marketten yeni bir destansı alalım. Goblin fıçısını alalım. otuz altı taşımız da fazladan var yani. Şimdi kimin yerine kullanayım? Silahşör pek bir işe yaramıyor gibi şimdi. Ama yine de minyonların yerine kullanayım. Tamam, yeniden bir savaşa gidelim. Karşımızda adı X-Man bir rakip var. Oklarım olsa atardım. Cadıya atayım. O kulenin de bayağı canı gitti gibi. Cadının da iskelet... Arkadan gelen goblinler çok kötü. O yüzden mecbur iskelet ordusu atmak zorundayım. Cadının ölmesini istemiyorum. Bir de goblin fıçısı atayım. Goblinlerin pek fazla hasar almasını istemiyorum. Bir goblin kaldı. O da öldü ama sonradan. Bu maçta da üç yıldız aldık. Çok basitti zaten. Çok çabuk da bitti maç. Şimdi taç sandığını açıp yine videoyu bitirelim her zamanki yaptığımız gibi. Hemen Goblin kulübesini koyayım. Tam ortaya. Rakibin yaptığı taktik de iyi bir taktik ama iskelet ordusuna karşı arkadan Valkür de attı. Valkür'ün de dikkati çok dağıldı. İki kuleden de birden hasar alıyor hem de. Cadı iskeletleri çıkaramadı. Hemen arkasından prens koyuyorum. Arkadaşlar şimdi prens yine Valkür'ü ittirecek ama Valkür zaten önden gitti bayağı. İkisi birlikte de iyi çaktılar zaten. Onu da boşuna attık o goblinleri. Hemen devi çekeyim. Devin dikkati dağılmadı bu sefer. Çünkü biraz fazla uzağa koydum herhalde.
Ejder'in de dikkati dağılmış oldu iskelet ordusuyla. Büyük ihtimalle bu maçı da alırız. Valkür iki kere dönebildi sadece. Pekka çok kötü hasar verdi arkadan. Güzel. Hemen Goblin fıçısını da atayım birazdan. Başta bunu koyayım. Ardından da cadıya hasar vermesi için silahşör koyayım. Prens çok kötü yere gitti. O bu maçta da yenildik arkadaşlar. Çok kötü oldu bu video. Arkadaşlar e, bir sonraki savaşlarda kazan inşallah kazanırız. Yine kötü bir başlangıç. Şimdi Valkür tüm iskelet ordusunu öldürecek. Çok güzel oluyor. En arkadan prens atayım. O Pekka'yı boş bırakmayayım orada. Okları ne olur ne olmaz diye atayım. İskelet ordusu atabilir. Atmadı ama olsun. Kenardaki kenarda kalan iskelet ordusu da bayağı bir canını götürdü kulenin. Hatta bayağı bir düştü kule. Yani şimdi yapabileceğim hiçbir şey yok. Mecbur dikkat dağıtacağım. Dikkatleri de dağılmadı herhalde. Bir de ikinci seviye silahşörle alırız o kuleye. Diğer kuleye de goblin fıçısıyla alırım. Silahşör de hala hasar veriyor. O Pekka zaten o kuleye alacak.
Tamam. Evet arkadaşlar, üç yıldız aldık herhalde. Evet arkadaşlar, aldık. Cadı da hal, bir tek cadı kaldı zaten. Artı otuz kupa güzel. Hemen bir savaşa daha gidelim taç sandığını açmak için. Bu sefer de güzel bir başlangıç olmadı. Dev arkasından yine en sevdiğim şeylerden biri olacak. Valkür'ün tüm iskelet ordusunun etrafında dönmesi. Oo, dev iskelet çok kötü oldu. Her şeyimi öldürecek. Tüm cadı da ölecek. Oo, silahşör orada kaldı. Goblin fıçısını şimdi atmayacağım. Prens zaten çok iyi çaktı. Yine okları ne olur ne olmaz diye atayım. Şimdi Valkür'ü atayım. Prens öldükten sonra savunmalar Valkür'ü atar, Valkür'e vururken Goblin fıçısını sallayayım hemen. Onlar da çok iyi hasar verdi zaten. Maç da bitti. Yine üç yıldız aldık. Goblin fıçısını da marketten almamız çok işe yaradı. Hemen altın sandığı kilidini açmaya başlatalım ve taç sandığımızı şimdi açalım. Bomba kulesi açıldı ama kullanmayı düşünmüyorum. Minyonları da kullanmam. İskeletleri hiç sevmiyorum. Goblin kulübesi iyi. Bu iyi geldi. Hemen okları da yükselteyim. beşinci seviye olsunlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.